Allah'ı anlamaya çalışırken teşbih ve tecsim arasındaki o dengede de ortaya çıkar. Allah'ı tenzih ederken, tenzih ederken yani efendim aşkınlığını, e, sonsuzluğunu e, vurgularken e, yani öyle aşırı vurgularsanız yani ya az daha kalsa Allah yok diyeceksin de <laughs> falan noktasına gelirsiniz e, Laz dayının hesabı. Ama ondan e, öte Allah'ı işte şah damarından yakın olduğunu söyleyen ayetten yola çıkarak da işte leyse kemislihi şeyun, hiçbir şey ona benzemez, hiçbir şeye o benzemez efendim gibi. Ama öbür taraftan da Allah'ı sırat-ı müstakim üzere olan bir Allah, Hud suresi elli altı şeklindeki ayetlerden yola çıkarak tam tersi e, şeklinde e, alırsanız ele, orada da bir yerde durmanız lazım. Varlığı algılarken de sadece içine girdiğiniz, içinden baktığınızda e, tıpkı ipek böceği gibi kozayı kendinize mezar edersiniz. Ama sadece dışından baktığınızda da görüngüleri görürsünüz.
Evet.
Ama içine girmezsiniz. Tinine ulaşamazsınız, idesinden haberdar olmazsınız.
Yaşamazsınız.
O zaman efendim yani cevizi kabuğu üzerinden değerlendiren ömür boyu ceviz yemez. Dolayısıyla bir şeyi dışarıdan, drone bakışlılık diyorum ben buna. Yukarı çıkıp bir de oradan bakmak. Kendi şartlarının içinde mahkum olmak, kendi kendine kozanı mezara çevirmek demektir. Yani şartlarını yönetmek yerine şartların seni yönetmesine izin vermek, ona teslim hmm.
Senin ona teslim olduğunda.
olmak, kozasını kendi kabrine çeviren ipek böceğine benzer.